Kasesi. Her biri arıyor kendi eşini.
Günümüzden yaklaşık iki buçuk milyon yıl önce başlamış ve on bir bin yıl önce son bulmuştur. İnsanlık tarihinin yüzde doksan dokuzunu kapsayan.
Tulumbaların çok çok ağır olduğunu söylemiştim. Bu yüzden de gördüğünüz gibi ancak birkaç tane tulumbacı bir araya gelerek bir tulumbayı
Kaan, seni dinleyelim.
Yani tulumbacılar ilginçti.
Bir, iki, üç.
Veteriner.
Evet.
Veteriner.
Veteriner olacaktı cevabımız.
Veteriner. Veteriner.